Adana'da arabayla şehir dışına gitmek için karısıyla kavga eden emekli astsubay eşini çocuklarının yanında tabancayla vurarak öldürdü. İddiaya göre emekli astsubay Yaşar Ergül, karısı Seda Ergül'e aracı alıp şehir dışına gideceğim demesi üzerine çift arasında tartışma çıktı. Seda Ergül'ün eşine arabasız git demesi üzerine tartışma büyüdü. Yaşar Ergül dört çocuğunun gözü önünde eşi Seda Ergül'ü tabancayla vurdu. Göğsünden ve kolundan yaralanan kadın kanlar içerisinde yere yığıldı. Komşuların silah sesleri duyması üzerine durumu sağlık ve polis ekiplerine ihbar etti. Bölgeye gelen sağlık ekipleri Seda Ergül'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Katil zanlısı Yaşar Ergül ise olay yerine gelen polis ekiplerince gözaltına alındı. Acı haberi alan Seda Ergül'ün ailesi, babası ve birçok yakını olay yerine akın etti. Evde yapılan incelemelerin ardından Seda Ergül'ün cenazesi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yaşanan acı olayla ilgili olarak soruşturma sürüyor.
Sen niye?